Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Uzun zamandır vlog atmaya vakit bulamıyordum ki hala yani bugün de böyle bir vlog çekemeyeceğimi düşünüyordum. Artık dedim apar topar bir video atmak zorundayım. O kadar meşgulüz ki, o kadar yoğunuz ki size anlatamam. Şu anki yapacağımız tur da öyle spontane gelişti. Yetişmeye çalışıyoruz son sürat. Yanımda Hasan abi var. Daha önceki vlog, vloglardan tanıyorsunuz zaten. Hasan abi bu görüşmediğim süre içerisinde grup grup orada. Ertan abi ona selam verdi. Bedensel, fiziksel gelişim yaptı. Spor salonuna gitti. Şu kasları görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> O Hasan abi bu Hasan abi oldu arkadaşlar. Yani halbuki şeyi flashback oradaki videolardan izlersiniz. Neyse. Bugün böyle bir Ürgüp'te Ertan abiyle falan e, bisiklet turu var Batuhan dedi.
Yavaş, nereye gidiyorsun?
Hadi gidelim dedi. Atladık ekipmanları falan topladık. Yola çıktık. Bugün tarihlerden dört Haziran iki bin yirmi beş. Şu an karşıda bizi bekliyorlar. Ben hemen bu kaydı kapatıyorum. Hazırlanmamız gerekiyor. Araçtan inmemiz gerekiyor. Biraz hızlı gelişiyor. Yoksa akşama kalacağız. Akşama kalırsak da işte sıkıntı yani hepimiz için. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Diğer videoyla. Kendinize iyi bakın. İzlemeye devam edin. Evet, tura başladık. Biraz soğuk soluğa kaldım. Yokuşlar vardı. Onlar çıktıktan sonra böyle ilk kayda gireyim dedim. Hop. <laughs> Güzel çarptı.
Hello. <laughs> Özüme çarptı ya. Oo. Ulan devam. Ay ay.
Sağ. Oh. Uh. Kaya kaya dönüyorum ya. Gidiyorum. <laughs> İnce teker olman darları. Kayıyor. Boynum ağrıdı ya. İleri bakmaktan. <laughs> Hop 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 dön. Ha. Abi doğru yolda mıyız? Emin miyiz? Belki yanlış gidiyorsun. <laughs> Evet abi bir bakalım. Grup lideri.
Hoppa. Hop. Oh. Çok iyi, çok iyi. Oh. Evet, aman, aman, aman.
Seni buradan ya.
Aha.
Ama söyledim sana gideceğiz.
Ayağı gördüm. Sonra da fark ettim.
Şuraya seviniriz. <laughs> Devam.
Abi iyiydi böyle ya, aşağı doğru gidiyoruz.
He, aşağı doğru.
<laughs> Evet. Grup liderimiz devam diyor. Yokuş çıkacağız. İyiydik böyle ya.
Ne oldu?
Nerede Hüseyin?
Arkada. Abi biraz yavaş. Yavaş.
Değil mi?
Gidiş keyifli.
Harika.
Üzüm bağı. Burası gayet modern bir üzüm bağı.
Senin, senin şeydeki ulaştığın evde böyle mi?
Karşımızda Ürgüp.
Böyle ama. Ha pardon.
Evet. Bir su.
Resim mi alıyordun?
Evet. Hem video.
Hadi bakalım.
Bu vadinin ismi ne abi?
Buyur.
Hangi vadideyiz?
Kızılçukur'un civarı. Kapadokya'da bir yerdeyiz.
<laughs> Evet, Kapadokya'da.
Yok ya, Kızılçukur'u. Kızılçukur'un
Oo, çok güzel. Roket gibi gidiyoruz ya.
Geldiğimiz yere geldik.
Ay, olay bu kadar ya. Bir daha, bir daha.
Tur böylece bitmiş oldu. Fark ettim ki tur sonu kapanış videosu çekmemişim. Dedim Avanos'ta ırmak kenarında şöyle gün batımını izlerken bu işi halledeyim. Ördeklerimizin manzarasında. Şimdi videoyu izlediniz. Ertan abiye, Hasan abiye çok teşekkür ediyorum. Bu tur için gerçekten harika bir turdu. Şimdi bu turun bana öğrettiği şeyler arasında e, demek ki Kapadokya'nın dar yollarında drone uçurulmazmış. Drone iki kez düştü. Ağaçlara böyle bodozlamasına girdi. Siz de gördüğünüz yerden topladık drone'u. E, drone düştü. E, drone'u al, kutusuna koy. Yola devam et derken gruptan ayrı kaldım. Geride kaldım. Grup e, belli virajlar, dönemeçler aldı. Belki sağa döndüler, belki sola döndüler. Ben içgüdüsel gittim yani. Dümdüz, belki dümdüz gidiyorlardı diye. Hasbelkader sağa dönsem belki grup <laughs> bozulacaktı yani. O yüzden bundan sonra drone işini böyle kalabalık gruplarda götürmeyeceğim. Yani tekli vlog çekiyorsam falan drone'u götürürüm. Ee, ayıp oldu onlara. Buradan da kendilerine özür diliyorum. Yani birkaç kez beklediler beni. Neredeyse e, diyelim on dakikalık bir zaman kaybı yarattım istemsizce. Ee, öyle drone demek ki uçurulmazmış. Çünkü e, D J I Neo'nun e, engel algılayıcısı yok önünde. Dümdüz gidiyor. Dümdüz gidince önünde ağaç dalı da olsa çarpıp düşüyor. Neyse ki bir şey olmadı. Drone çalışıyor da bana da büyük ders oldu yani. Bu tur böyleydi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ee, size böyle güzel bir Avanos ırmak manzarasından veda edeyim.